Bu sporla Ankara'da tesadüfen karşılaşmışsınız ancak şu an Göbel'de ikamet ediyorsunuz. Burada toplumun bu sporla ilgili bilgisi var mı ya da yok mu? Avantaj ve dezavantajları neler oldu? Ayrıca burada bu konuyla ilgili bir kurs açma gibi bir düşünceniz var mı?
Ya inanır mısınız? Burası benim için gerçekten çok farklı bir tecrübe oldu capoeira anlamında. Ben yıllardır insanlara sürekli capoeira'nın ne olduğunu, nasıl bir spor olduğunu sürekli anlatıyorum. Çünkü sporcuyum dediğinde ne sporu? Gelen soru bu. Capoeira dediğinde diğer gelen soru o ne? Yani bunu anlatmaktan artık insanlara sporcu olduğumu söylemek istemediğim zamanlar bile çok oldu gerçekten. Ama ben Susurluk'a geldiğimde, e, belediyeyle görüştüğümde, özellikle belediyeden işte spor müdürüyle, kültür işleri müdürüyle, bizzat, e, başkan yardımcımızla, belediye başkanımızla gidip tanıştım, görüştüm ve içlerinde capoeira'yı bilmeyen hiç kimse yoktu. Yani basın ekibine kadar herkes capoeira'yı biliyordu ve ben o kadar çok şaşırdım ki ben yıllardır Ankara'da insanlara capoeira'nın ne olduğunu anlatmaya çalışırken burada aslında, e, pek çok insanın bir şekilde bağlantılı olarak bir yerden öğrenmiş, duymuş ya da bizzat belki, e, şahitlik etmiş bir şekilde ve insanların hepsi biliyordu. Görüştüğüm, iletişime geçtiklerimin hepsi biliyordu.
Çok güzel.
Ders vermem teklif edildi bana aslında. E, hani burada ders verirseniz çok mutlu oluruz diye belediyeden. Ama onun zamanlarını vesaire ayarlamak benim için zor. Ee, ben biraz da kendi sporculuğuma da yönelmek istedim açıkçası. Çünkü yaklaşık on yıl falan ders verdim ben çocuklar, yani üç buçuk on dört yaş arası çocuklarla çalıştım. Ve hani bu alanda kesinlikle bilgi düzeyimin ve tecrübe düzeyimin çok üst düzey olduğunu da söyleyebilirim. Ee, ama biraz yoruldum. Sonra kendi diğer alanıma dönmek istedim. Ee, işletme alanına, yani spordan sonra artık bir geri dönüş olarak orayı neden denemedim diye kafamda bir soru işareti vardı. Denemek istedim. Ee, şu an bir dijital pazarlama ajansında çalışıyorum ben satış destek sorumlusu olarak ve aslında dijital pazarlama, e, personeli olarak çalışıyorum, öyle söyleyeyim. Ve hafta içi full çalışıyorum. Bir tek hafta sonu bana zaman kalıyor. Hafta sonu olan zamanımı eğer düzenli olarak eğitimlere ayırdığımda bu sefer kendi gelişimim için seyahat etme durumumu kısıtlamak zorunda kalacağım düşüncesiyle biraz geri durdum. Ama, e, bilmiyorum, belki yakın zamanda tekrar bu konu üzerinde düşünebilirim. Çünkü ders vermedi, ya bu konuda körelmek istemiyorum, öyle söyleyeyim. Yani sporculuğa yönleniyorsunuz. Evet, çok güzel, antrenmanları düzenli yapıyorum. İşte ekibimin, bu arada Türkiye'de bir sürü temsilciliğimiz var bizim. İstanbul'da var, Bursa'da var, Trabzon'da, Rize'de, Antalya'da, Sinop'ta, Ankara'da.
Geniş bir grubumuz var ve ekipteki arkadaşlarımızın, temsilci arkadaşlarımızın hepsiyle biz yıllardır çok yakınız. Dolayısıyla bütün etkinliklerde birbirimizi desteklemeye çalışıyoruz ve bu da şu demek oluyor. Yılın aslında çok büyük bir dönemi seyahat ederek geçiyor ve ben örneğin e, yaklaşık bir hafta önce eve geldim ama onun öncesinde bir buçuk aydır dışarıdaydım. Yani buradan çıktım, Bursa'ya gittim, Bursa'dan e, Sinop'a gittim, Sinop'tan Trabzon'a gittim. Üç organizasyon bitirdim. Üç organizasyonun sonrasında Avrupa Şampiyonası'na gideceğim için antrenörümle antrenman yapmak istememden dolayı Ankara'ya geçtim ve Ankara'da antrenman yaptım. Sonra artık e, eve geldim, sırt çantamı hazırladım ve Çek Cumhuriyeti'ne şampiyonaya gittim. <laughs> Böyle olunca çok yani hani zaten çok ikiye bölünmüş bir hayatım var benim ve ikisi birbirinden çok bağımsız. Bir yanda iş hayatım var, bir yanda spor hayatım var. E tabii bunlarla birlikte e, tamamen spor ve iş dışında da aslında bir sosyal hayatım var ve o çevrede de bir e, e, arkadaş grubum ve sosyal grubum var, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla hayatım zaten bu kadar çok yoğunken e, bu ara sadece bir durmak istedim eğitim verme konusunda.
Bu şampiyonadan da lütfen bahseder misin? Orayı hemen es geçme lütfen çünkü çok kıymetli.
Tamam. <laughs>
O e, nasıl derecelendiriliyor? Neye göre? Sonra ikincilik değil mi?
Hı hı.
Yani onu böyle bir orayı bize bir o atmosfere, ilk kez mi bir de yurt dışında böyle bir organizasyona katıldınız, onu da söylerseniz.
Tamam. Yok, katılın. Tamam.
Tamam. Gittiğin yerlerin dışında yabancıların da zannedersem var.
Hı hı. Bizde düzenlenen şampiyonlarda, şampiyonalarda, bizde dediğim capoeira'nın içerisinde bir sürü farklı grup var. Ve e, benim bağlı bulunduğum grup, yani burada logosunu gördüğünüz Aşa Capoeira. Aşa Capoeira dünyadaki en büyük gruplar arasında olan bir grup. E, Mestremiz Mestre Bahao, dünyaca ünlü bir usta, aynı zamanda müzisyen. Dolayısıyla hani ona bağlı çok fazla dünyanın her yerinde, farklı ülkelerde bir sürü öğrencisi var. Ben de onlardan biriyim yani şu an grup olarak Türkiye, Aşa Capoeira Türkiye olarak ona bağlıyız. Capoeira'da farklı gruplar var ve dolayısıyla farklı ekoller de var. Farklı sistemler var. Her grubun farklı stili var mesela. Bunun gibi çok fazla e, farklılık içeriyor. Ama şampiyonalarda genel olarak yapılan şu, etik olması açısından güzel olan herkese güzeldir. Yani bunu herkes kabul ediyor. Farklı gruplardan ya da farklı stillerde olabilirsiniz ama ortaya güzel bir şey konuyorsa herkes için güzeldir bu. Dolayısıyla farklı gruplardan jüriler konuluyor. Yani Aşa Capoeira olarak düzenlenen bir etkinlikte yalnızca Aşa Capoeira'nın hocaları değil, başka gruplardan hocalar, eğitmenler davet ediliyor ve onlar jüri olarak, hakem olarak görev alıyor burada daha çok. Ama tabii ki biz Türkiye içerisindeki düzenlediğimiz yarışmalarda, Türkiye'de bu arada biz yaklaşık on yıldır, belki biraz daha fazla olabilir, E, il şampiyonaları, Türkiye şampiyonaları falan düzenliyoruz. Önce tek bir şampiyonayla başladık. Türkiye şampiyonası olarak başladık. Sonra çocuklar büyükler birlikte yapıyorduk. Daha sonra çocukları ve büyükleri ayırarak yapmaya başladık. Daha sonra biz bu kadar ilde varız. Her seferinde Ankara'da düzenlenen yarışmaya İstanbul'dan öğrencinin gelmesi çok zor. Trabzon'dan öğrencinin gelmesi çok zor. Şöyle yapalım diye Türkiye'deki sistemi biz kurduk. Her il kendi ilinde il turnuvalarını, il şampiyonalarını düzenliyor ve oradan sonra en son Ankara'da Türkiye Şampiyonası'nı düzenliyoruz. Bu da şu demek oluyor, artık şampiyona anlamında çok fazla tecrübemiz oldu ve sadece yarışan kısımda değil, organizatör olarak da çok fazla tecrübemiz oldu. Bu, bu anlamda Türkiye'deki öncü grubuz diyebilirim. Ee, hatta yurt dışında da pek çok gruba da ilham olduğumuzu düşünüyorum ben. İlk yurt dışı tecrübem benim Azerbaycan oldu. iki bin on sekizde e, Capoeira Dünya Şampiyonası'na gittim ben orada. Antrenörüm benim sponsorumdu. E, Hülya dedi, bence bir hakkı, bir şansı hak ediyorsun ve bu yıl senin yılın olacak dedi. Ve e, onun desteğiyle ekip olarak e, biz Bakü'ye gittik yarışmaya. Daha sonra orada şey oldu. E, çeyrek finalde elendim ben. Üçüncü lük hakkını kaybettim yani, öyle söyleyeyim. Dördüncü oldum. Ee, dünya dördüncüsü oldum orada. Öyle geldim. Biraz içim buruktu açıkçası. Çünkü ilk yurt dışı tecrübemdi ama çok da normal aslına bakarsanız. Yani, e, yarışma psikolojisi çok farklı, yurt dışı psikolojisi çok çok farklı bir şey. Yani temsiliyet duygusu, e, inanın hiç aynı bir şey değilmiş. <laughs> Yani Türkiye'deki yarışmalarla çok daha farklıydı. Daha sonra e, geçen yıl Brezilya'da Dünya Şampiyonası'na katıldım ben. Orada kürsü göremedim ama o benim için çok başka bir boyuttu. Çünkü e, dünyanın her yerinden gelen çok üst düzey hocalar vardı ve onlarla birlikte yarıştık. Bu hani sadece öğrenci seviyesinde olan bir yarış değil, elit kategori olarak düzenlenen bir yarıştı. Sadece eğitmenler için düzenlenen bir yarıştı. Benim için çok güzel bir tecrübeydi, öyle söyleyeyim. Uluslararası alanda aldığım ilk derece Çek Cumhuriyeti'ndeki Avrupa Şampiyonası'nda ikinciliğim oldu bu arada. Yurt içinde derecelerim var. Yani Türkiye şampiyonalarında çok defa ikinciliklerim, üçüncülüklerim oldu. Özel turnuvalarda derecelerim oldu. Ama uluslararası alandaki ilk tecrübem diyeyim, Çek Cumhuriyeti'ndeki Avrupa Şampiyonası oldu. Ve o yüzden de çok mutluyum açıkçası.
Çok güzel. Peki şimdi çok sevindim. Ayrıca belediyedekilerin, şimdi spor müdürünün zaten bilmesi gerekiyor da halk bazında baktığımızda sonuçta bir sosyal çevrede yaşıyoruz ya, onların bu sporla ilgili bilgisi var mı?
Hı hı.
Ya da öyle bir yorumla karşılaştınız mı?
Yani açıkçası hiç bilmiyorum. Çünkü e, burada dediğim gibi o kadar çok seyahat ediyorum ki ben. Burada zaman geçirmeye çok fırsatım olmadı. Benim babam emekli oldu. Biz çok, biz Karslıyız. E, benim çocukluğum Kars'ta geçti.
Erken dönemleri. Sonra Ankara'ya taşındık. Babam şeker işçisiydi çünkü. Ankara'ya taşındık ve emekli olana kadar biz hep Ankara'da yaşadık. Yani bütün hayatım benim Ankara'da geçti. Sonrasında geldiğimizde, buraya taşındığımızda benim burada çok zaman geçirecek, e, bir dönemim olmadı. Çünkü Avrupa Gönül, yani Avrupa Komisyonu'nun düzenlediği bir Avrupa Gönüllü Hizmeti programı vardı. Ve ben bu programla birlikte bir yıl Çek Cumhuriyeti'nde yaşadım. Ankara'dan ben Çek Cumhuriyeti'ne gittim. Ben orada yaşarken benim ailem, e, Susurluğ'a geldi yani. Dolayısıyla şey olmadı hani, e, çok fazla bir tanışıklığım olamadı burasıyla. Sonrasında iş dolayısıyla İzmir'e gittim. Bir, yaklaşık bir buçuk yıl İzmir'de yaşadım ve şimdi geri geldim. Yeni yeni öğreniyorum. Halkın açıkçası talebi nedir, bilgisi nedir, bununla ilgili çok bir bilgim yok. Ama bir süre geçtikten sonra buna tekrar bir bu konu üzerine eğilmek istiyorum.
Bence tanıtmanız gerekiyor. Bir de yabancı dil, e, bilginizi de söylerseniz.
Yabancı dil İngilizcem iyi düzeyde benim. Yani dile hep merakım vardı bu arada. Okuldaki İngilizcemi hep bir şekilde geliştirmeye çalıştım. Sonrasında okul bitti, kurslarla tamamlamaya çalıştım vesaire. Ama dilimdeki en büyük gelişimi capoeira sayesinde yaşadım. Çünkü düzenlediğimiz uluslararası organizasyonlarda, inan ulus, ulusal organizasyonlara bile yurt dışından gelen bir sürü hocalarımız oluyor, dışarıdan gelen öğrenciler oluyor. Hep şeyin eksikliğini hissediyordum yani iletişim. Bir de çok böyle sosyal bir insanım. İletişim kuramadığımda çok ciddi bir bariyer hissediyorum orada. O iletişimi kurabilmek için dile çok ağırlık verdim. Önce dedim İngilizce, İngilizce, İngilizce. Bir şekilde İngilizceyi hallettim. Yurt dışındaki, bu arada Erasmus'la okul, yani Hacettepe'de öğrenciyken Erasmus'la e, Portekiz'e gittim. Ben altı ayda Portekiz'de yaşadım. Portekiz'i seçmemin tek sebebi capoeira'ydı yine. Çünkü capoeira'nın dili Portekizce demiştim. Yani Brezilya'ya gidemeyeceğime göre Portekizce konuşulan başka neresi var? E, Portekiz var. Hadi Portekiz'e gidelim. Portekiz bana inanılmaz yardımcı oldu bu konuda. Zaten capoeira ile birlikte Portekizce ufak ufak çalışmaya başlamıştık biz. Hatta böyle grup dersi alalım, işte kendi aramızda pratik konuşma pratikleri yapalım vesaire. Bu çalışmaları sürekli yapıyorduk zaten. O dönemde de şey oldu, hadi Erasmus'a gidiyorum, Portekiz oldu. İnanılmaz güzel oldu. Çok ciddi bir e, şey farkı var bu arada. Ne derler? Ağız farkı var. Yani Azeri Türkçesi ve e, Türkiye Türkçesi gibi düşünün. Çok başka kalıyor. E, ama yine de anlaşılabiliyor neticede. Ben iki, iki dili de öğrendiğim için, yani iki aksanı da diyeyim öğrendiğim için mutluyum. E, Portekizcem orta düzeyde. Yani çok iyi düzeyde değil ama çok kötü düzeyde de değil. İletişimsel düzeyde bir Portekizcem var. Yazı dilim ve okuma dilim çok daha iyi bu arada. Ama konuşma tabii ki pratik isteyen bir şey. Portekiz'deyken aslında bunu bayağı halletmiştim ama Türkiye'ye geldiğimde çok fazla pratik yapamadığım için öyle.
Opa! Bravo!
Bravo Hülya.